Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars süre karşınızdayım. Giriş oldu ha. Vallahi giriş oldu. Arkadaşlar uzun zamandır bir giriş yapamıyorum ben ya. Olmuyor. Gerçekten 10 videodur deniyorum. Giriş pek becerikli yapamıyorum. Neden heyecanlı falan da değilim. Normalde tak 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 saniyede 10 dakikada bir tane video çıkıyordu. Şimdi gerçekten yarım saattir bir videoyu çekmek için uğraşıyorum. Gerçekten emeklerimizin karşılığını da alamıyoruz. Bir abone olup like atarsan gerçekten çok olurum. Canını yerim abone olduğun için. Harbi çok teşekkür ederim. Bugün öyle bir hesap var ki arkadaşlar elimde. Hesap şaheser gibi. Hesabı hızlı bir şekilde size tanıtıyorum. Hesabımızın kupası 23.000 ve o 40.000 yakında yıldız puanları var ve hesabımızda ne var biliyor musunuz? Beyaz mecha bo. Gerçekten harika bir skin. Benim de çok almak istediğim bir skin ama hiç yıldız puanları biriktirmiyorum. Ya yıldız puanları mega kutu geliyor ya. Gerçekten adamlar ticareti biliyor. O getiriyorlar abi, aşık oluyorum kutuya. Gerçekten kutuya aşık oluyorum. Diyorum ki ya karakter çıkarsa ya çıkmazsa çıkar çıkar ya da çıkmaz. Çıkar lan çıkar diyorum. Bir açıyorum 5 yazıyor. Sonra var ya böyle bekliyorum. Allah seni kahretmeye lan. Keşke açmayaydım diye ama sonra gidip tekrar açıyorum. Evet, ben de böyle bir insanım. Ve hızlı bir şekilde size hesabımızı incelemeye devam ediyoruz. Ve hesabımızda olan bütün skinleri ben de bilmiyorum. Şu zombi bir çok güzel, yani anlamı çok güzel, zombi bir. Tam ismine uymuş. Gerçekten harika ve serseri mortisimiz de var arkadaşlar. Bu hesabımızın sahibine gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videoyu çekmeme çok yardımcı oldu. Gerçekten adamsın, canını yerim senin. Vallahi çok güzel. Şimdi şunu da alıyorum ve şu onları almıyorum. Hesap senin zaten kanka. Bunları istediğin gibi şey yaparsın. Ben şu altını alayım. Bize biraz katkımız oldu. Ve bu arada yeni gelen güncellemeyle beraber şu skinlerimiz de harika ve benim en çok beğendiğim kostüm bu ve bu. Gerçekten param olsa da paramız yok arkadaşlar. Paramız yok. Ve sizlere çok güzel bir haberim var. Arkadaşlar bilmiyorum, birkaç ay önce hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bizim bir şöyle bir etiketimiz vardı. Savaş istese de bunu yapamazdı arkadaşlar. Bilmiyorum, aranızda belki hatırlayanlar vardır. Hatırlayanlar varsa abi hatırladım hatırladım diye yazabilirsiniz. Bunu değiştiriyorum. Şimdi hashtagimiz çok güzel. Savaş bunu yapamaz lan. Böyle lan. Bildiğiniz böyle. Savaş istese bunu yapamaz lan. Arkadaşlar bununla bana istediğiniz cezaları bana verebilirsiniz. Yani atıyorum ne mesela, abi birinci olamazsan şişeye otur. O kadar da değil de. Arkadaşlar ya da birinci olamazsan acı biber ye. Acı biber söylemeyin, midem yanıyor, haberiniz olsun. Ya aklınıza gelen bütün cezaları söyleyin. O kadar da pahalı bir şey söylemeyin ha. Abi birinci olamazsan iki tane 2000 liralık taş çek mesela, öyle şeyler demeyin. Çünkü o kadar para kimde var la? Bende yok mesela. Sende varsa at bana, ben çekeyim, sıkıntı yok. Canını yerim senin. Evet, şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza giriyoruz. Gerçekten bakalım ne sonuç çıkacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Yani Bo çok güzel bir karakter. Ama oynayabilecek miyiz? Pek becerikli değilimdir bu boğalarda. Yani arkadaşlar bok da çıkabilir. Yani pek güvenemiyorum ama ne olur ne olmaz bir denememiz şart. Yani bilemeden denemeden bilemeden bilemeyiz yani arkadaşlar. Denemeden bilemeden. O nasıl bir cümle lan? Gerçekten arkadaşlar siz benim gibi böyle oy.
Ay şuna bak, adam 3 yüklü oldu. O Frank. Kankam gel ben sana ulti atayım. Gel ben sana ulti atayım. Uf. Şu Edgar'lar var ya uçuyor bak. Yemin ediyorum. Aha. Benim o kill. Benim o, hadi yürü git. Oh. Bak free kill. Bak nasıl free kill? Çok güzel bir free kill. Gerçekten çok güzel bir free kill. Ve Spike yazılı. Arkadaşımızın ismi ama inşallah Spike var ya, hesabı pek incelemedim bu arada. <laughs> Birazdan bir inceleriz ve abi o Mortis birinci olacak. Hissettim. Ben genelde hissettiğimde kaybediyor. Kesin o ölecek. Ben hissettim o kesin ölecek ya. <laughs> Mortis kaçtın sen, sıçtın haberin olsun. <laughs> Leon var içinden geçecek senin. <laughs> Leon var ya içimizden geçecek. Tamam arkadaşlar. Bu arada şu aksesuar ne işe yarıyor? Ben inanın hiçbir şekilde bilmiyorum. Aha oğlum bir ultimi doldursanıza. Bir ultimi doldurun. Hiçbir şekilde bilmiyorum ha. Bir bu onun uzak görüş yıldız gücüydü galiba. O yıldız gücünü biliyorum. Başka şeyini de bilmiyorum ha. Güzel. Bir de şey var. Etrafında şey döndürüyor. Ulti falan dolduruyor. Belki odur lan. O değil ama. Tamam güzel. Ultini yazsam tamam. Bu ultiyi buraya koyun. Çünkü neden biliyor musunuz? Adam yok. Haberiniz olsun yani. Oraya koyun. Bak ultimi patlatma, beni delirtme. Döverim seni ha. Dövemem mi? Bu kadar yüklüsün. Bu hesapta Leon var mı? Leon varsa Leon oynamak istiyorum. Gerçekten Leon oynamak istiyorum. Bu arada sizde bu skin var mı arkadaşlar? Size bu skin'e bu kadar yıldız puanı değer mi? Bence değer. Çünkü çok kaliteli ve çok güzel bir skin. Keşke şey gelse ya. Emulator'lara şey yaklaştırma, zoomlama, karakteri zoomlama. Nasıl böyle? Gerçekten müthiş olur. Tam bu şeyi, tam bunu anladık ve kolsuzum arkadaşlar. Ben harbi hakikaten kolsuzum ya.
Sakin ol.
Ben gerçekten kolsuzum. Bu arada ultini açık dememişsin inşallah. Tamam. Aha, aha bismillah, bismillah, bismillah. Oğlum hadi ölün lan artık. Hiç biz mi savaş yapıyoruz sadece? Aha, aha, hop, puh. Öldün kankam, sıçtın sen. Vallahi sıçtın. Lan aha sıçmadı. Sıçmadı. Biz sıçtık arkadaşlar. Biz sıçtık. Oğlum nasıl kurtuldun lan? Helal olsun ha. Vallahi helal olsun. Şurada adam var mı? Vardır. Ama yokmuş lan. Oha şansa bak. Allah seni kahretmiyor ulan işte en korktuğum başıma geldi ya. En korktuğum başıma geldi. Ya neden böyle yapıyorsun? Neyse artı bir en azından kupa kaybetmedik arkadaşlar. Güzel. En korktuğum başıma geldi ya. Tam Optimus Prime arkadaşlar ya. <laughs> Optimus Prime, Bumblebee dünyayı fethetmeye geldik lan. Oğlum onlar dünyayı koruyordu. Biz niye böyle bir şey yaptık? Olsun, yeni versiyon arkadaşlar. Güncellemeyle beraber Optimus Prime savaş ilan ediyor dünyayı. <laughs> Sıçtık arkadaşlar. <laughs> Topuk. <laughs> Devam ediyoruz. <laughs> Ne alakalı lan? İnanın ben de bilmiyorum. Ama inşallah birinci olacağız. Çünkü o Leon'ları gerçekten hiç sevmiyorum. Bunun Allah sizi kahretmiyor lan. O ne? Arkadaşlar Leon'u spamlıyoruz. Lütfen Leon bir daha şu oyunu eklemesin. Eklemesinler. Yani inşallah ölmeyiz bir daha Leon'a ya. Başka hero'lara ölebilirim ama Leon ölmek istemiyorum. Çünkü onun bir ultisi var. Çok güzel ultisi var. Adam görünmezlik iksirini içiyor. Gerçekten görünmezlik iksiri gibi bir şey var. Adam görünmez bir oluyor, sonra ortadan bir kayboluyor. Hokus pokus pak bir varız bir yokuz oluyor. Bizden geçiyor yani arkadaşlar. Sonra niye oyunu bırakırsın geliyor. Ve bu arada çok kolay bir şey söylemek istiyorum size. Bu Brawl Stars'ta 50 bin kupa olmak çok zor diyenler var. Yo çok kolay. Bak hemen anlatıyorum. Bak çok kolay. İlk yükünüz var mı? Tamam.
Bitti. 50.000 kupasınız. Bitti gitti arkadaşlar bak. Heh, ayağınızı uzatın arkadaşlar. Oh! Yatın aşağı. Tamam gidin su alın, kolanızı alın, ice'ınızı alın, şekerinizi alın, cipsinizi alın. Arkadaşlarınızla konuşun. Bu kadar basit yani. Kupa kazmak için de bu kadar ne var? Hayra boşuna uğraşmış. Gerçekten hayra boşuna uğraşmış. <laughs> Gerçekten boşuna uğraşmışlar. Bak yatıyorsun aşağı arkadaşlar mis gibi. Ama ben çalıya pusmak istemiyorum. Ama siz pusabilirsiniz tabii ki de. Çünkü çok kolay yani kupa kasılıyor. Şu çalıları da kontrol edelim çünkü arkadaşlar buraya gelirken puh ağzınıza tükürmesin adam. Bak Edgar var gördüğünüz gibi bak Edgar. Millet birbirini yiyor zaten. Millet birbirini yiyor. Bu oyunun amacı ne? Battle Royale değil mi bu oyun? Adada hayatta kalan değil mi? Ha bitti gitti işte bak bu işe yapmana gerek yok. Bak onlar 3 kişi birbirini yiyor. Görüyorsunuz zaten. Biz de izliyoruz arkadaşlar. Aha gelme gelme. Bu bana gelecek. Bu bana gelecek. Ha takım oluyoruz. Tamam tamam. Şu bir de alın lan, bir de alın. Ve düşmanına takım olun arkadaşlar. Düşmana takım olun çünkü düşman ölmesi lazım sizin kupa kasmanız için. Haberiniz olsun. Oha baz mı lan o? O ne lan öyle 8 yüklü baz adam bana bir tükürse yemin ediyorum var ya parça parça eder beni. Gerçekten parça parça eder. Tera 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 tera. Hayır hayır. Bas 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 anlaşabiliriz. Bas anlaşabiliriz. Aha biri gitti orada. Vallahi biri gitti orada. Tamam arkadaşlar hainlik yapmanız da lazım yoksa bitersiniz. Aha ben sıçtım. Allah! Allah'ım bak bu biri bana hainlik yapacak. Bak bak şu birileri bana hainlik yapacak. Aha ben vallahi öldüm. Bak oğlum ben sana hainlik yaptım mı bak. Ulan var ya ben sana hainlik yaptım mı? Ha? Ben sana hainlik yaptım mı şeyle? Neden böyle yaptın? Ha? Neden böyle yaptın? Siz böyle olmayın arkadaşlar. Lütfen böyle olmayın. Böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bir de parfüm sıkın. Bir saniye lan doğru mu sıkıyorum? O temiz olmanız lazım arkadaşlar. Temiz kokmanız lazım. Yani kızla buluşmaya falan giderken parfüm falan sıkın arkadaşlar. Temiz kokun. <laughs> Kız gördüğünüzde uf be erkek ya desin yani değil mi? <laughs> Lan var ya çalıya pusmamız gerçekten güzel oluyor. Ben harbi yatacağım arkadaşlar. Aha. Benim yatmam lazım. Benim yatmam lazım. Sen yürü git artık. Tamam. Ben yatıyorum arkadaşlar. İyi geceler. Aa, hala 8 kişi var. Yattım kalktım hala 8 kişi var. Ya bunlar beni delirtecek ha. Aha yanlışlıkla sıktım ha. Vallahi elim yanlışlıkla space'e gitti. Space'e gidince bu arada ateş ediyor. Yani bilgisayara şey olmayanlar, öğretimde emulator'dan oynamayanlar için söylüyorum. Ben sıçtım. Aha adam ağzıma ağzıma vuracak. Ağzıma ağzıma vuracak. Ağzıma ağzıma vuracak. Aha sıçtım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Aha karşıdan tamam güzel. Güzel. Gelme vallahi gelme. Yürü git lan yürü git. Vallahi yürü. Vallahi yürü git gelme. Vallahi gelme. Oğlum bak şuradan buradan çıkma lan. Bak vallahi şuradan buradan çıkma lan. Vallahi çok korkuyorum ha. Bak lütfen. Ben yatacaktım aşağı. Bir saniye bak. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Birbirinizi öldürmeyin diye ben şey yapıyorum. Anladın mı? Kalabalık yapmamak istiyorum oyunda ya. Ama şu an artı bir kupamız garanti. Mesela bitti gitti. <laughs> Gerçekten hala boşuna uğraşıyor. Yatın arkadaşlar. Uyuyorum bütün gün ya. Gerçekten uyuyorum bütün gün. Oyuna girin. Hop kupa kasma taktiği. Aha. Aha adam öldü lan. Adamın içinden geçtiler. Bir anlaşma. Oha yok ben şeyleri sevmiyorum. Bir de 7 ağzıma <laughs> bir koysa var ya. Ben biterim. Net ben biterim. Şöyle şöyle. Tamam ben şu an güzel en azından güzel kupa aldım. Artı 4 kupa alacağım galiba ya da artı 3 kupa alacağım. Pek bilmiyorum ama bu 7, 600 700 kupalarda falan. Pek bilmiyorum arkadaşlar yani artı 3 de alabiliriz, artı 4 de alabiliriz, sıkıntı yok. Anlaşma, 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 anlaşma. Takım, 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 takım. Tamam, ultimi doldurmam lazım. Tamam, oh güzel. Sıçtım işte şimdi. İşte ben şimdi sıçtım. İşte harbi ben şimdi sıçtım. Haydi, haydi. Vallahi sıçtım. Vallahi sıçtım. Geçmiş olsun. Arkadaşlar vallahi sıçıyorum. Sıçmak üzereyim. Sıçıyordum. Çağırabilirim, sıçabilirim. Sıç, sıç, sıç. Sıç, sıçtım, sıçtım. Evet sıçtım. Adam içimden geçti. Evet hadi aferin lan Şeri. Vallahi adamsın ha. Vallahi adamsın. Artı 4 kupa olmamış bu arada. Gerçekten çok. Evet gençler, kendini genç hissedenler, yakışıklı ve prenses arkadaşlarımız. Evet, bu videoyu çok beğendiğinizi düşünüyorum. Çünkü bence çok mükemmel bir videodu. Size çok kolay kupa kasma taktiğini gösterdim. Bence bir like atın, bir abone olun. Vallahi çok kolay kupa kasıyorsunuz bu taktiklerle. Yani gerçekten bu hesap çok güzel ve hesabımızda toplam tam tamına arkadaşlar. Yıldız puana baksana 38.995. Yani mükemmel bir sayı. Gerçekten mükemmel bir sayı. Ve şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi yorumlara gelecek. Abi 32'den bir çıkar. <laughs> 31 31. Sana siz var ya az çakal değilsiniz. Tamamdır kankam, hesabımda pek bir şey yapmadım, haberin olsun. İstediği zaman hesabından çıkarım. Yani daha işim bitmedi çünkü çok video gelecek. Şuna baksana, şu tatlılığa baksana, şu tatlılığa baksana. Şunu çok istiyorum bak şunu. Bu nerede lan o? Aa, Pemi skin'i vardı. Pemi skin'i kaybolmuş. Bu Gladiator Collect de çok güzel. Ve buradakilerden alan var mı? Alan var mı? Video çekebilirim. Alan var mı buradan bir şey alan? Buradan bir şey alan varsa söylesin arkadaşlar. Video çekebilirim. Haberiniz olsun. Evet gençler, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. Size çok kolay kupa kasma taktiği söyledim. Haberiniz olsun. Bir abone ol, bir like at, canını yerim. Haberin olsun. Yarın saat 13.00'da YouTube'da yayındayım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bye bye.